Burada benim önümde.
Burada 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 burada.
kırk dört yedi.
Köpek değil mi o?
Yok yok adam da var. Kırık.
Güzel moment. Olur, ben de geliyorum.
Nereye gidiyor?
No scope yemi.
Gidemedi.
Oo, havada wingman'ler falan.
Havada tepsi artı tepsi safe. Bir tutam tepsi safe. Üç tutam aim. Onu Can da söylüyor ya. Hatta Warzone'u birde düzelttikleri bazı şeyleri Warzone ikide bozarak tekrar geri getirmişler. De diyordu.
Aynen aynen.
Binlerde miyiz?
Hı hı.
Tamam, buradayım.
Enemy landed near me falan dedi.
Aa, dibime indi deli.
Ha?
Evet.
Koşuyorum. Koşuyorum.
Hop.
İyi, ben iyiyim, ben iyiyim. Allah, ark sizin değil galiba.
Kırık bu.
Allah kahretsin.
Birini hak.
Burada. Mavisi var burada.
Geliyorum.
Açtı önümden kutuyu. Kurşunun bitti.
Geldim ben sana. Merak etme.
Koşuyorum.
Nerede ki adam şu an tam olarak?
Artık merak ediyorum.
Bunun arkasında.
Of. Bir headshot atmışım ki.
Ha, nice.
Öldü mü?
Aha.
Çok iyi.
Artık merak ediyorum desem.
<laughs>
<laughs> Longbow isteyen var mı abi full?
Ne? Longbow mu?
Hmm.
Yok ya. Söylemeyeceğim. Kaç maçtır sniper oynuyor.
Yok.
Hatta doksan dokuzu attım ben.
üç yüz bir var. O doksan dokuzu alırım.
R doksan dokuz. Heavy Mag isteyen var mı abi?
Koyayım
Ha, üç yüz bire geçsem mi lan?
üç.
Heavy Mac üç. Olur, alırım.
Şöyle bir iki x de var yerde.
Oy.
Ses var, ses var, ses var.
Ee, evet burası solum geldi.
Bizim geldiğimiz yer, bizim geldiğimiz yer.
Solum geldi.
Evet, evet bakıyorum ben de Ahmet sana.
Aim koydum, bekliyorum. Tam bir Rainbow Six aim şu an.
Aynen.
Yukarıda.
Valorant. Yukarı, yukarı mı da?
Kırık. Bir can.
O zaman sola rushladım Can. Göster lan azıcık.
Bu da almost crack. Oh!
Onak sana geldim. Alın onu galiba. Çok iyi.
Portal açıyor kankasını alacak. Şöyle gidiyor portalla. Portalı açtı.
Alacak kankaları bizde yalnız şu an burada.
Bak portal burada. Gelebilirsiniz, bende portal olmadı. Açtı, girdim direkt ben yam yam gibi üstüne.
Tamam. Sen neyiz, biz de geldik. Oradayız.
Şöyle gidiyor.
Aha, geldik geldik.
Tamam. Peşindeyim.
Arkandayım ben senin.
Peşindeyim.
Evet.
Sola mı kaçtı Can? Ben sol gibi duydum.
Şunun arkasında şu an.
Tamam.
A Ahmet, Ahmet, Ahmet şunu al.
Ben sağdan çeviriyorum, sen soldan.
Aldım.
Helal.
Aldım aldım.
Helal. Döndüm o zaman, ben loot yapıyorum.
Anam bomba oldu lan.
Vur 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 vur.
Öldü öldü. Bittiler bittiler. Sen niye gelmedin Memir?
<chuckles> <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Lan bu geri gidiyormuş ya. Aşağı hesaptan karlıydı ya. Bunu okuyamıyor mu? Okuyamıyorum. E, doksan dokuza tekrar geçebilirim ben bu arada. üç sürü bırakacağım. Görürseniz. Makbule. Şuna geçeyim.
Ne oldu? Bir şey dediniz. Adım duyuldu, adımı duydum. Karım aradı. Şey yapamadım.
Bir şey olmadı lan.
Ha yok, güzel güzel dedik.
Seninle beraber rushladık adama işte, çok güzel kestik.
Aldık adamı.
Hani can aldı dediniz.
Aynen.
Bir şey almadım ben ya.
Ha doksan dokuz doksan dokuz.
doksan dokuz.
He.
Şey, biz orada seninle rushladık ya, portal'a gitti çocuk peşine, biz koştuk seninle beraber.
He.
Orada sen telefonda mıydın?
Yok, değildim.
Ha o sırada değildin. Tamam.
Hemen ama adamı vurdum açtım. O an telefon çalıyordu. Bir gözüm telefonda, bir gözüm ateş ediyor falan.
<laughs> Benim seninle birlikte koştuğumu gördün mü orada?
Bir gözüm ateş ediyor.
Adama çok pis rushladım ya.
Evet.
Öldük ya.
Dedim de, aman dedim can dedim başı belada dedim ya.
<chuckles> <chuckles> Giderken de sen götür dedi. Sonra böyle böyle iki araba çıkmayalım dediler. Onlar götürecekmiş beni dedi. Bana hani evden çıkman çıkmana gerek yok dendiği zaman böyle doğum günümmüş gibi mutlu oluyorum yemin ediyorum ya.
<chuckles>
<chuckles>
Tam bir asosyal oyuncu ya, <laughs> yemin ederim.
Kesinlikle. Hayır yani ondan da e, oyun oynamasam da ev güzel ya.
Katılıyorum bu arada.
Mükemmel bir şey. Yıllar önce keşfetmiş insanoğlu hani içinde oturalım diye. <chuckles>
<chuckles>
Evet ben de evime aşığım ya hakikaten. Acayip seviyorum evi.
Sollu bir şeyler duyuyorum ama.
Bir fight var gibi solda galiba, evet.
Evet.
Gittim.
Şeylerin orada, örümcekler de burada burada.
Nerede? Ha yukarıda mı?
Ne diyorsun ya?
Örümcekler de evet.
Alacağım.
Hafif bir F P S drop yiyorum şu an.
Bir şey olmaz, hallederiz.
Bakalım, Spotify'ı kapatayım ondan mı acaba?
<laughs> Oğlum niye bu tarafa doğru vuruyorsun ya?
Geri itecektim ben de. <chuckles> Geri itecektim.
Adamı götürüyorum ben.
<chuckles>
Bunlar örümcekler de arkadaşlar. Bir anda şok olacaklar bizi görünce.
<laughs> Tamam.
Bu kadar örümcekle kapışıyor olamazlar ya.
Aa önüme geldi.
Bu kadar saattir.
Uzaktan bu arada bir tanesi sniper mı atıyor, bir şey atıyor.
Aa bir canı var o çocuğun.
Pushladım devamına da. Yakınlar bana.
Çünkü bu çocuğun canı ortalama bir.
Burada burada. Oo.
Bak canının ortalaması bir.
Tango kırık.
Ahmet başka yerde, sen başka yerde.
Another diyor lan.
Ama tabii.
Birine galiba arc stakladım.
Abi sen çok farklı yerdesin.
Tamam tamam ben geldim size.
Evet evet birine arc stakladım da.
Ben geldim, rahat olun.
Benden akım.
Geleceğim sana.
Çıkarım geri.
Bakıyorum ben. Evet tepem var, arkam var yalnız, dikkat edin.
Onlar da zor durumdalar. Bir nakı vardı. Bir smoke attım şöyle köşeye.
Vuruyorum seni. Ah.
Phoenix'teyim. Eyvallah.
Şu adam mı lan, bir şey kımıldıyor. Vallahi adammış.
O sağımızda kalanlar zor durumda bu arada ya.
Ben hiç hoş değilim.
Ha, enerji kurşunum yok.
altmış bir etini.
Ee, geldim.
Ay
E, jump pad'im var, pushlayayım mı? Low'lar mı?
Ee, yok artık değil.
Şöyle önünüze doğru attım ben. No no olmaz.
Biri beyaz onların. Biri mavi.
Irkçılık yapmayalım. Ha tamam, o açıdan.
elli bir yedi bak şu şu şu.
Ya senin var ya içine sıçacağım çocuk.
Etini.
Ya şeyi attı icadı.
O soldakini smoke'ladım. Bu sağdakini dövelim mi?
Sağda iki var.
Sol, solu ben holdluyorum şu anda.
Solu smoke'ladım ya, bakamaz o.
Tamam.
Sol geldi. Abi geldi, burası geldi.
Bak.
Çok iyi.
Son adam.
Ee, betteyim. Varsa eğer. Varmış.
O çocuktan çekeceğim swap'ı.
Arkamızdan hala korkuyorum.
doksan dokuzluk. Aha. Şurada şurada.
O termite atan beyaz şırtlı çocuk ya o.
Kaldırmış. Şurada kaçıyor arkadaşlar.
Alan da geliyor. Gelmiş hatta.
Tamam, kovalamıyorum. Ateş ettim mi geri döndüm.
Tamam, hallettiniz herhalde. Helal.
Benim enerjiye ihtiyacım var. Sıfır enerjim.
Ee, hiç yok.
Okey, o zaman üç yüz bire döndüm.
Geldiler.
Yerliler mi? Aa, bomba geldi.
Hı hı. Oy, çok iyi bomba attı.
Nereden yerliler lan?
Yukarıdan yukarıdan high ground.
Öl lan.
Lan çıkayım oyun ne olur.
Bir canı var, bir canı var, bir canı var. Vallahi bir. Bak iki olsa derim ki bunun iki canı var. Bet basıyor. Öldü. Helal.
Ya dur dur bırak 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 bırak.
Ha, pardon pardon. Lan bunda da enerji varmış.
Bırak bırak diye bağırınca ben de bunun dedim ki herhalde knockdown shield'ı var.
Ben gerilemesi.
Arkadaşlar hiç vaktimiz yok biliyorsunuz ama
Evet biliyorum da. Bir doksan dokuz bulamadım ya. Alternatörle oynuyorum on dakikadır.
ben de bulamadım ya. Ben de altına sezon.
Car var.
Vallahi okey. Yok o bok gibi.
Ay.
Katılıyorum.
Gittim içeri doğru. Loot yapa yapa. Jump pad var yolda. Bunda ne mevcut?
Ee, ben, benim dört tane betim var. Yoksa betinizi alın.
Altı bat var.
Ee, iki var bende.
Sen alırsın o zaman.
Tamam, yol paylaşırız sonra.
Allah.
Ha, sen öbür taraftan.
Adam var burada.
Gel gel bize gel bize gel.
Ha.
Yanlış mı gördüm lan? Vallahi adam, adamlar hatta.
Bize gel bize gel.
Bir mor bir mavi.
Bize gel,
Tamam gelirim
Bize gel bize gel.
bize gel.
gelirim. Sıkıntı yok. Hatta
Koşu yoluna bir smoke bıraktım.
Sarı knockdown'um var. Düşerseniz düşün kaldırırım.
tamam.
Ha, okey.
Niye üç yüz bir saldın? Çünkü S M G lazım.
Heat shield var bende ya.
Flatline var assault rifle olarak. Flatline'ın yanına S M G lazım bir tane yakın mesafe daha seri bir silah diye.
Sonunda epey uzakmış.
Abi nasıl doksan dokuz bulamadık ya?
Aha.
Çok sinirli bakıyor bak köpek.
Dövelim. Bu ne la, burada icat var.
Allah!
<chuckles>
Ne, niye demiyorsun ya?
<laughs> Diyorum değil bak cümlenin daha son cümlesini şey kelimesini söylerken bastın sen.
Kapattım.
Noktayı koydum Allah diye.
<laughs>
<chuckles> Tepki de şey yandım anam der gibi.
<laughs> Bir de niye söylemiyorsun diyor.
Aa
Ee,
Aha kanon kanon kanon
gittiler.
bir, iki, üç, dört, dört.
kanon. Önümüze geliyor kanon.
Önümüze
İki,
Önümüze geliyorlar da.
şuraya geliyorlar.
üç kişi. Görmüşler midir bizi acaba? Görmüşlerdir herhalde.
Ne olur bir doksan dokuz
Ben olsam
Görmüşlerdir ya.
ya.
görürdüm.
Lanet olsun doksan dokuzuna.
Görmemişler gibi gidiyorlar.
Görmüşlerdir ya. Çatışırız.
Görmüş görmüş Q
Gördüler.
Görmüş mü?
atabiliyorsun.
Demek ki biri Fuse. Fuse'a on sekiz vurdum.
Nasıl bir Q attım birader ya.
Moru var.
Güzel info.
Bunlar icada gitmişler.
Ee, onlar arkalarından da alacaklar herhalde.
Fuse kırık. Yok hala bakıyor oradan.
Şuradan gidelim mi?
Ee, taktik yapalım mı?
Bayağı dalalım isterseniz.
Siz oradan ben buradan. Ne diyorsunuz?
Bir de buradan biz beş yılda dolanacağız.
O abi dağa döneceğiz.
Tamam be. Tamam hadi.
<chuckles>
Yani
Resmen güvenilmedi bana ya yine.
Ağrı Dağı'nı döneceğiz ya.
Hayır. Güvenilmemede bir, sen bir ve üç atıyorsun.
İşte jump pad falan var ya, o yüzden ben tek gideyim dedim.
Hayır biz buradan baksana dönüşümüze.
Hmm. O zaman örümcek.
Yani böyle hani.
<laughs>
<laughs>
Bakayım lazer alırım. Hayır diyemedim.
Diğer silahlarım full neredeyse, o yüzden hiç gerek yok. Sadece doksan dokuzum yok. Bende beş olmuş.
Ben aldım o zaman. dört var bende de.
Bende yine altı var.
Bunlar buradan gelecekler.
Anlamadım bu olayı.
Bu neymiş? Aa. Aa ne oldu?
Bitti.
Glaber geliyor.
Nerede o Glaber? Uzak.
O shield o kötü. Gideyim mi Kraber'a? Gidiyor musunuz? İyi tamam gidelim bari ya.
Ölürsün.
Tamam madem ısrar ettiniz.
Zaten burada fightlıyorlar zaten.
Önümüze sıkıyorlar. Tepeden.
Saygısızlık. Başka bir şey değil.
Şu an bir duruldu fightları. Tekrar fightladıklarında şey yapalım. Bunlar o üstte mi gerçekten? Gerçekten o üstten bizim sağımıza bir yere sıkıyor ya.
Şu tepedeler. Evet.
Girelim mi şuraya?
Bak buraya holo spray falan atmış.
Kraber'la ben ama Kre...
Bak gelin girelim şuraya.
Ee, bu bina dolu, bu bina dolu, bu bina dolu, bu bina dolu.
Yakın adam var, adam var, adam var. Evet, evet, bu bina dolu. Aynen.
Biliyorum biliyorum. O yüzden geldim böyle ya.
Bir buçuk bir it falan. Ulan burası da var. Allah.
Evet abi. Maviler bunlar.
Ee, ben çıktım.
Kırık sana gelen can aşağıdan.
Mavi mi Levi's mi bilmiyorum, ben çıktım oradan.
Bak.
Geliyorum size doğru. Bir kovalayamadım onlar. Vallahi kovalayamamışlar.
Hı, doksan dokuz buldum sonunda be. Oh be.
Aldı işte Kraber'ımı. Sesi geliyor. Lanet olsun ona.
Tepeden hala bakıyor çocuk ya. kırk bir.
Geldi mi o salak ya? Etini on üç diyor.
Taşın arkası ya. Öbürü de soldan snipe atıyor.
Şurada. Tamam. Ahmet.
Bakıyorum bakıyorum. Şurada bir kırık etine yiyor. Nereye vurdum da ben öyle?
Bir tanesi de senin sağına doğruydu Mehmet ama.
Ee, daha tepeden gidiyorum.
yetmiş ya.
Sağdan sağdan tepeden gidiyorum.
Okey.
Bak şu aşağıda takım var.
Burada yakınımızda bir kişi olması lazım abi.
Aşağıda abi bak şurada. Kırık.
Şu kayanın arkası.
Aşağı inmiş.
Kırık.
Etine. Ulan maymun gibi zıplıyor.
Ben ne görmüyorum? Aa şuradaymış.
on iki de yedi.
Tamam onu kestim. Ete mi yiyor?
Bir tane solumda var.
O kayanın arkasında.
Solumda var yakın.
Evet, etmiyordu. Aynen sola dikkat.
Allah havada Kraber yedim ben.
Şurada ağacın altında. yüz on yedi. yüz
Ben.
Ahmet sana pushlayan kırık.
on yedi.
Ahmet sana doğru bir ulti
Önce yüz on yedi.
Tamam da.
attım ama üstüne pushladı.
Ondan sonra yüz on yedi yedi.
Ha, okey.
Şunu bitirin de slapleyeyim.
Ahmet gel gel öleceksin öleceksin.
Biliyorum biliyorum da çıkmaya çalışıyorum. Sakin.
Kraber'lı team'i darladım. Smoke'ladım da onları.
Çok iyisin. Ben nereden çıktım öyle? Ne oldu bana ya?
Şurada var tepede. Krak.
Tamam. Hemen senleyim. Aynı adama sıkıyor şu an.
Bana gel bir Q atayım sana.
Ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim.
Pathfinder kırık.
Biri şurada.
Onlara bakalım ya.
Tamam bakalım. Biletine yiyor en soldaki.
Sol üstümüzde var. İki kişi var sol üstümüz. Dikkat dikkat
Evet evet.
Aa evet evet.
dikkat dikkat. Anam düştüm.
Ölme kaldıracağım seni. Bana gel bana gel.
Onlar pushlayamaz. Biraz vurdum da.
Ulti var tepemde.
Bu çocukları bilmiyorum. Bu senin mi ulti? Değildir.
Hayır değil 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 değil.
Demek ki düşmanın.
Anam patladım.
Kahretsin.
Aa ultiye. Bunun doksan dokuzu vardı galiba. Evet. Ak baba. Ak baba. <laughs>
<laughs>
Ahmet şeyleri var mı acaba ya?
Mobile restleri mi?
Ha.
Bence şu an kendiniz oynayın ya.
Hiçbir fikrim yok.
Son iki takım ve fightladılar. Knock falan var heriflerde yani.
Yok abi. Aa, aldım. Kaldıracağım seni.
Var mıymış mobile resti?
Al. Aha. Eyvah.
Ya ne yapıyorsun deli çocuk?
Onu yeme.
Yemedim de. Allah. Allah. Yok mu bana bir coğrafya? Şu an yersiz yursuz hissediyorum kendimi. Tamam bastım. Oğlum bitmeyecek mi o? Ben ölürüm. Kaldırsana hemen beni. Hemen basıver. İçerideyim şu an. İçe öndeyim, öndeyim, öndeyim.
Bir canı var.
Basıver. Eyvallah. Çıp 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 çıp. Lanet olsun silahına.
Nice nice nice. İyisiniz iyisiniz.
Ee, heavy'm bitmiş. Var mı sende heavy?
Ben kaldırıyorum.
Yok.
Yok.
Tamam.
Lan bu mevzunun ortasında beni niye kaldırıyorsunuz? Deli!
Çünkü neden olmasın?
Kolsuz.
<laughs>
Efendim ben de vuramadım.
<chuckles> Hayır adama diyorum.
<laughs> Ha.
Adamı kolsuz diyerek şey yaptı ya. Vuramamasını sağladı. Gerçekten de vuramadı.
Geldi geldi geldi. Aa!
Üçü birden bize oynamış. Kaçtım azıcık. Jump pad oraya doğru. Algı dağıtmalık. Hop şöyle.
Hop.
Selamın aleyküm, ben onlara vakit kaybettiriyorum.
Şu an onlar ortada kaldı. Demin bizdik. Şu an onlar.
Ben onlara biraz zaman kaybettirdim. Şöyleler, marklıyorum. Helal.
Hayır alana öldüm. Çok iyi. Bir squad'ı bunları ettim. Tek teksiniz şu an. Komple alanda ölüyorlar.
Zon vuracak.
Sen alana öleceksin mi?
Allah.
Bence alırsın. Alana ölmezsen alırsın.
Çok iyi.
Tamam o son adam ve etini yiyor.
Topukta kral marka.
Helal.
<giggles>
Cici.
G G.
Adamlar bizi araya aldıydı, bir anda arada kaldılar ya. Hi.
Evet. Bir jump pad'le olay değişti.
Ben biraz onların fight'ına işemiş olabilirim. Yukarıdan geldim. Gaza doğru yumruk atıyorum adamlara.
<laughs>